Değerli halkımız, Halkın Kurtuluş Partisi olarak bugün bir suç duyurusuna daha bulunuyoruz. A K P'gillerin bir vurgunuyla, soygunuyla, kamu malını peşkeşiyle uyanmadığımız bir günümüz geçmiyor artık. Onların bu vurgunlarına, soygunlarına, kamu malını peşkeşlerine karşı da en kamucu, halksever, haksever, vatansever Partisi H K P olarak da bizim mücadelelerimiz devam ediyor, devam edecek. Bugünkü suç duyurumuzun konusu Mustafa Kemal'in ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim özdeyişine uymayan, asgari ücretin sekiz bin T L olduğunu sanacak kadar dünyadan bir haber bir emekli futbolcuya, halkın vergileriyle kurulan ve halkın vergileriyle yayınını devam ettiren T R T'nin yöneticilerinin yapacağı ödemeler. Başka ülkelerde olsa hükümet düşürecek kadar yüksek olan ödemeler maalesef ülkemizde sessizce geçiştirilmeye çalışılıyor. Rakam çok yüksek. Aylık yedi yüz on bin T L, yıllık sekiz buçuk milyon T L. Eski parayla sekiz buçuk trilyon. Rıdvan Dilmen'in bilmediği asgari ücretin tutarı iki bin sekiz yüz yirmi beş T L doksan kuruş. Ye-, yani yayın ilkeleri arasında kamu yararını korumak ve kollamak, devletin ekonomik menfaatlerinin gereklerine uymak da olan T R T bir kişiye iki yüz elli bir asgari ücretliye ödenen toplam ücret kadar ödeme yapmaktadır. Bu T C K iki yüz elli yediye göre göreve kötüye kullanma suçudur. T R T Genel Müdürü, Genel Müdür Yardımcıları, Yönetim Kurulu üyeleri ve Rıdvan Dilmen bu suçu işlemişlerdir. Ve bu suç şikayete bağlı bir suç değildir. Savcıların öğrendiği andan itibaren harekete geçip gerekli soruşturmayı yapmaları gerekirken şu ana kadar savcılar bu suçu görmediler, duymadılar, bilmediler. Ama H K P olarak bir kez daha tarihi sorumluluğumuzu yerine getirdik. Bu suçu da kayıt altına aldırdık. Umarız şu ana kadar harekete geçmeyen savcılar suç duyurumuzu ihbar kabul eder, harekete geçerler. Saygılar sunarız.